Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Türk İslam Devletlerinden Gazneliler. Gazneliler Devleti Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulmuş, Yeminiler olarak da bilinir. Kurulduğu yerden dolayı Gazneliler denmesine rağmen bazı kaynaklarda Yeminiler adıyla da geçmektedir bu devlet. Kurucusu Samanoğlu komutanlarından kimdir? Alptekin arkadaşlar. Evet, Alptekin'dir kurucusu. Bu devletin en ünlü hükümdarı Türk tarihinin megastarlarından Gazneli Mahmut'tur. Evet, Gazneli Mahmut. Arkadaşlar, Gazneli Mahmut neler yaptı da bu kadar meşhur oldu? Neden megastarlar arasında yerini aldı? Ona bakalım arkadaşlar. Gazneli Mahmut Abbas halifesini Şii Büveyhilerden kurtarmıştır. Abbas halifesini koruyan ilk Türk devleti Gaznelilerdir. Peki Türk tarihinde hangi devletler Abbas halifesini korudu arkadaşlar? Bilen var mıdır acaba? Evet, 3 tane Türk devletinden bahsedeceğiz. Gazneliler ilk koruyanlar, Büyük Selçuklular ikinci koruyanlar, Tuğrul Bey ve Memlük Sultanları Memlük Sarayı'nda halifeyi ağırlamışlardı. Üçüncü koruyanlar olmak üzere 3 tane Türk devleti korumuştur. Gazneliler, Büyük Selçuklular ve Memlükler. Sırayla arkadaşlar. Tamam. Evet, Gazneli Mahmut yine Hindistan'a 17 sefer yaparak İslamiyet'i yaymıştır arkadaşlar. Hindistan'da kast sistemini zayıflatan adam olarak biliniyor Gazneli Mahmut. Ve bu hizmetleri karşılığında Sultan ünvanını ona halife verecektir. Ve bu ünvanı kullanan ilk Türk hükümdarı olacaktır Gazneli Mahmut. Yine zamanın yeganesi put kırıcı Hindistan'a seferleriyle birlikte ve Hindistan Fatihi gibi ünvanlar. Bunlar kimin ünvanlarıdır? Gazneli Mahmud'un aldığı ünvanlardır. Evet arkadaşlar. Gazneli Mahmud'un ünvanları. Evet. Peki bu ünvanlar işte onu İslam dünyasında saygın bir yere oturtacaktır arkadaşlar. Ve Gazneliler, özellikle ki Gazneli Mahmud, bilime önem verdiler. Bilim adamlarını çok desteklediler arkadaşlar. Peki kimler yetişti Gazneliler döneminde? Mesela Firdevsi. Kimdir Firdevsi arkadaşlar? İranlıların milli destanı olan Şehname'nin yazarıdır. Ve Gazneli Mahmud'a sunduğu Şehname'yi şöyle diyecek. Sultanım 30 yıl gece uyumadım, gündüz dinlenmedim ama yok olmuş bir İran milletini var etmeyi başardım demiştir arkadaşlar. Yani İranlılara milli bilinci aşılayan adam olarak bilinir Firdevsi arkadaşlar. Evet, sonra Biruni.
Biruni ünlü coğrafyacıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz Gazneli Mahmut onun için ne der? Sarayımın en değerlisidir der. Biruni İslam dünyasında ilmin önderlerindendir arkadaşlar. Enlem ve boylamı bulan adamdır. Usturlap dediğimiz astronomik cihazı da icat eden adamdır. Ve Biruni arkadaşlar insanların fikirleri farklı farklıdır, başka başkadır. Medeniyet de ondan doğar der. Güzel bir söz. Evet ve arkadaşlar El-Utbi yani Utbi. Kimdir? Tarihi Yemini'nin yazarı. Yani Gazneli tarihinin yazarıdır. Sonra Beyhaki. Bu da Tarihi Beyhaki'nin yazarıdır arkadaşlar. Gibi bilginler nerede yetişti? Gazneli Sarayı'nda. Evet arkadaşlar. Özellikle de Gazneli Mahmud'un sarayında yetişti. Evet. İşte bu sayede Gazneliler döneminde bilim kültür faaliyetleri oldukça gelişmiştir arkadaşlar. Ve Gazneliler'de 3 farklı dil kullanılıyor arkadaşlar. Saray dili Türkçe, bilim dili Arapça ki o devrin evrensel uluslararası bilim dilidir. Edebiyat dili Farsça olarak kullanıldı. Evet, idi. Peki sebebi nedir acaba? Bilen var mı? Yani neden Türkçe, Arapça, Farsça kullanılıyor? Sebebi arkadaşlar çok uluslu olmaları. Evet, çok uluslu olmalarıdır. Eğer bir toplumda, bir devlette çok dil kullanılıyorsa bunun en önemli sebebi ki temel nedeni çok ulusluluktur arkadaşlar. Peki sonucu nedir bunun? Bunun sonucu şudur. En önemli sonucu Türkçenin gelişimi yavaşlamıştır. Neden? Bilim ve edebiyatta kullanılmayan Türkçe yavaşlayacak, gelişimini yavaşlatacak. Ve biliyorsunuz dil elastiki bir yapıya sahiptir. Ne kadar kullanılırsa o kadar gelişir. Peki bilim ve edebiyatta kullanmazsanız gelişir mi arkadaşlar? Sadece sarayda konuştuğunuz dille dil gelişimini tamamlayamaz. Bu yüzden Gazneliler döneminde Türkçenin gelişimi yavaşlamıştır arkadaşlar. Evet, mesela Karahanlılar her alanda Türkçeyi kullandılar. Ama onların döneminde Türkçe gelişmişti. Ancak Gazneliler döneminde maalesef bunu yeterince söyleyemiyoruz. Peki Gazneliler Horasan hakimiyeti için Büyük Selçuklularla savaştılar arkadaşlar. Peki hangi savaşlar onlar? Nesa 1035, Saras 1038 ve Dandanakan ki en önemlisi budur. Dandanakan Savaşı Türk tarihinin önemli savaşlarından biridir arkadaşlar. Evet, savaşlarını yaptılar.
Yendiler mi? Yenildiler. Yıkılışa sürüklendiler. Arkadaşlar. Evet. Dandanakan Savaşı onlar için sonun başlangıcı oldu ve yerli Afganlılar olan Gurlular tarafından Gaznelilere son verildi arkadaşlar. Evet, Gaznelilerle ilgili bir soru var. Örnek bir sorumuz var. Onu cevaplayarak bitirelim. Gazneliler Horasan hakimiyeti için Büyük Selçuklularla savaşmışlar. Bu aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olabilir diyor soru. Hangisinin göstergesi olabilir? Olumlu bir soru arkadaşlar. Dikkat edelim. İki Türk devleti, iki Müslüman devlet. Gazneliler, Büyük Selçuklular. Bunlar birbiriyle savaşıyorsa bu neyi gösterebilir? Peki bu yazılı kültürü gösterir mi arkadaşlar? Savaşın yazılı kültürle ne alakası var hocam diyeceksiniz. Bence de alakası yok. Evet, dolayısıyla cevap E olmaz. Çiziyoruz. İkili teşkilatın göstergesi olabilir mi? Hayır, bir devletin iki parçası değil ki Gazneliler ve Büyük Selçuklular. Dolayısıyla ikili teşkilatla hiç ilgisi yok. Peki şer'i hukukun benimsendiğini gösterir mi? Savaş şer'i hukukun benimsendiğini iki Müslümanın birbiriyle savaşı hiç göstermez. Gaza ve cihat olur mu? Hayır, olamaz. Neden olamaz arkadaşlar? Gaza ve cihat bir Müslüman devletin Müslüman olmayan bir devletle İslam uğruna yaptığı mücadeleye denir çünkü. İki Müslüman devletin birbiriyle yaptığı savaş gaza ve cihat olmaz arkadaşlar. Evet, ne kaldı geriye? Cihan hakimiyeti mefkuresi, Türk cihan hakimiyeti. Türklerin dünya hakimiyeti kavgasında Türk devletleriyle de mücadele ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Yani Gazneliler ve Büyük Selçukluların yaptığı Dandanakan Savaşı, Saras ve Nesa Savaşları ancak Türk cihan hakimiyetine mefkuresine örnek teşkil edebilir arkadaşlar. Evet, Afganistan'da kurulan İslam'ın koruyuculuğunu üstlenen ve Hindistan'a İslam'ı yayan ünlü sultanı Gazneli Mahmut olan ve bilime, kültüre, sanata önem veren, merkeziyetçi bir devlet anlayışıyla diğer Türk devletlerinden ayrılan Gazneliler, öteki adıyla Yeminileri anlatmış olduk arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.